Başhekim Bey e, bir konsültasyonda bulundu arkadaşlarıyla. Biraz önce de bize bir bilgi verdiler. Dünden bugüne çok büyük bir değişiklik yok. E, bilinci yerinde değil henüz. E, İnşallah o da yerine gelir. Bugüne kadar devam ettikleri gibi bundan sonra da aynı desteği devam ettirecekler. Bekleyip göreceğiz İnşallah. Ümit ederiz ki hem doktorlarımızın müdahalesi hem de yapılan dualarla Hasan Bey kardeşimiz inşallah normal hayatına dönecek bir noktaya gelir. Temennimiz, duamız bundan ibaret. Ama şu anda dünden bugüne bir e, değişikliğin olmadığını ifade ettiler. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Karamollaoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir geçmiş olsun telefonu geldi mi?
Hayır, gelmedi henüz, gelmedi. Teşekkür ediyorum. Peki, Allah'a emanet olun, sağ olun.